Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası tarafından yapılan açıklamada vergi düzenlemesi sonrasında dün itibariyle geçerli olmak üzere benzinin litre fiyatının elli beş kuruş, motorinin altmış yedi kuruş, L P G'nin ise otuz beş kuruş zamlandığı duyuruldu.
Benzinden, motorinden, L P G'den ve bazı akaryakıt ürünlerinden alınan özel tüketim vergisi yüzde elli dört, yüzde yetmiş sekiz ve yüzde yüz seksen dokuz oranında arttırıldı.
Buna göre benzinin litresi İzmir'de yedi lira seksen iki kuruşa, motorinin litresi ise yedi lira otuz iki kuruşa yükseldi. Öte yandan fiyatlar bayiler arasında farklılık gösterebiliyor.
Allah sonumuza hayır etsin. Ee, ben şimdi kendim inşaatçıyım. Sürekli e, bir yerlere çalışıyorum. Adamlarımı götürüp getiriyorum. Ee, çalıştığımız fiyatlar aynı. Mesela benim arabam otuz liraya gidecekse kırk liraya çıkıyor. E, bu da benim zararım oluyor. Kendim e, iş yapıyorum ayrıyetten, makinem var. E, dizel. E, tonda yedi yüz lira zararım var. Aynı para. Aynı işi yapıyorum ve yedi yüz lira zarara giriyorum. Bu nasıl olacak?
Hangi akaryakıt ürünü kullanıyorsunuz aracınızda?
L P G ile benzini kullanıyorum bunda.
Ciddi bir zam geldi L P G ve benzine. Ne kadara doluyordu, şimdi ne kadara doluyor?
Valla e, tüpte gazım e, yüz otuz beş liraya doluyordu. Valla şu an en son doldurduğumda duruyor. Bir daha doldurmadım. Bakalım ne kadar dolacak.